Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben aslında bugün bir lider çıkmaya gelmiştim. Burada bir dağ buldum ama şey gibi.
Bayır olmasın sakın o.
Evet, bayır ama ben nasıl eğlenebilirim?
Nasıl eğlenebilirsin burada?
Buldum. Neden çimen koca dağa çıkıp böyle yuvarlanmıyorum?
Olabilir. <laughs>
Hadi başlayalım.
Hadi başla. Hadi kızım yuvarlan yuvarlan. <laughs> Yasemin Liva buradaki bayırda yuvarlanmayı düşündü. Ve buradaki <laughs> bayırda aşağı kadar yuvarlanıyor. Hadi koş bir daha çık, koş koş koş. <laughs>
Başım döndü.
Başın mı döndü? Koş yaramaz, koş bir daha. Harika ama papatya kalsın orada. Hadi sen yuvarlan. Kız yamuk yuvarlanıyorsun. Aşağı doğru yuvarlansana. <laughs> Hadi yuvarlan.
Anne bağaçta bir şey takılı.
O ağaçtaki ne biliyor musun?
Hayır.
Kuş yuvası annem. Kuşlar için bir yuva yapmışlar. Kuşlara bir yuva yapmışlar. Yasemin Liva. <laughs> Dur bakalım, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Gel kız buraya. Gel kız. <laughs> Gel kız. Yakalarım seni. Hadi bakalım. Hadi yuvarlanmıyor musun?
Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Bisikletimi çıkarıp çağıracağım bunu.
Bisikletini oraya çıkarıp bisikletle mi kayacaksın?
Evet.
Tehlikeli değil mi ya?
Hayır.
Emin misin, bunu yapabilecek misin?
Evet.
Hadi bakalım. Bisikleti ne unuttun?
Ya.
Arkadaşlar benim pembe bisikletimin tacını gördünüz mü? Papatya verdim ona ben. Zormuş.
Hazır mısın?
Evet.
Aa! <laughs> Allah Allah! <laughs> Bisiklet devrildi ya. <laughs>
Çok.
Hadi bir daha o zaman.
Hadi bakalım.
Bakayım bisikletinin tacı ne oldu? Ay kızım bisikletine çok güzel taç yapmıştı ya. Tacı kopmuş.
Neyse. Ben papatya koparıyorum.
Hadi tekrar in bakalım oradan.
Çok güzel. Sokaklardan ne ararsa bana yapabilir.
Tamam. Direksiyonu düz tut, tamam mı inerken? Başla. Ben seni tutarım bir şey olursa. Aa! <laughs> Bak bu sefer düşmedin. Harika. Eğlenceli mi? Eğleniyor musun?
Evet benim.
<laughs> Kaydırak mı yaptın çimleri?
Ya ben kayamıyorum ya. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Hadi bir daha bence bisikletinle kay.
Kayamadım. Evet. Önce biraz
Tamam, hadi biraz su iç.
bakın arkadaşlar, bunun kapağını kaç gündür bulamamıştık. Ama bir gün bulduk.
Ben açayım mı? Biraz sert onun kapağı.
Evet.
Gel bakalım.
<laughs> Hazırım anne.
Hazırsan hadi başla.
Keşke plajı çağırsam da.
Keşke Flaş'ı da çağırsak. Evet.
Verdi ya. Ne dedim ne dedim ben?
<laughs>
Sonra plajı çağırdım. Saatimden çağırdım.
Tamam. <laughs> Yasemin Liva saatiyle Flaş'ı çağırıyor. Flash yardımcı olacak ona.
Tamam biraz nerede?
<laughs>
Tamam biraz çok yapıyorum. Hadi
<laughs> Başlıyor muyuz? Hazır mıyız? Arkadaşlar bakın şimdi Yasemin Liva nasıl geliyor. Oo! <laughs> Ya bu çok eğlenceli bir oyun ya. Ne diyorsun arkadaşlarına?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Güle güle arkadaşlar. Yasemin Liva'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Ha.
<laughs>